Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle profesyonel iletişimden bahsedeceğiz. Şimdi e, profesyonel iletişim dediğimizde aslında hepimizin zihninde böyle iş yaşamıyla ilgili bazı şeyler uyanıyor, değil mi? Zaten aslında temelde de budur. Ama e, iş yaşamındaki iletişimi anlamak için birazcık e, geçmişe dönmemiz gerekiyor. Örgüt kavramından bahsetmemiz gerekiyor ve örgüt kavramı nasıl ortaya çıktığıyla ilgili konuşmamız gerekiyor. Şimdi örgüt kavramı e, geçmişte insanlar yarı göçebe ve göçebe şekilde e, yaşarken e, artık bir süre sonra yerleşik hayata geçme ihtiyacı duydular. Dolayısıyla toplayıcılıktan avcılığa da geçmiş oldular. E, bu süreçte toplayıcılıkta kendi hayatlarını idame ettirebiliyorken avcılıkta e, bir iş bölümü yapma gereği doğdu. Yani tüm yükü kendileri kaldıramadı. Dolayısıyla bir e, örgüt kavramı ortaya çıktı. İş işlev e, bölümü yapan, e, aynı ortak amaç e, doğrultusunda hareket eden insanların varlığı, faaliyet ve koordinasyonunu aslında ortaya çıkarttı. Dolayısıyla e, toplayıcılık, yerleşik yaşam, avcılık, sanayileşme, fabrikalar vesaire derken örgüt kavramı, profesyonel iletişim kavramı çok daha önemli bir yer, bir yer edindi hayatımızda. Şimdi iletişim nasıl bizim günlük hayatımızda önemliyse, yani bizim yaşam kalitemizi arttırıyorsa, aynı şekilde profesyonel iletişim, yani örgüt içinde kurduğumuz e, iletişim de aynı şekilde bizim e, iş ve yaşam kalitemize değer katarak e, iletişimin kontrol edilmesini sağlıyor. Yani e, bizim hayatımızı, e, iş yaşamımızı çok daha kaliteli şekilde sürdürebilmemizi sağlıyor. E bizler e, mekanik değiliz tabii ki, bizler sosyal varlıklarız. E, dolayısıyla hani iletişim kurmakta insanın mekanikten ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi. Ama e, birey olarak iş yerinde çeşitli nedenlerden dolayı bazı zorluklar yaşayabiliriz. İşte bu iş yerinin büyüklüğünden kaynaklanan sorunlar olabilir. İş arkadaşlarıyla yaşadığımız sorunlardan olabilir. Ya da sadece kişisel sorunlar olabilir. Ama bazı insanlar bu, bu sorunlar e, onlar için çok daha büyük meseleler haline geliyor ve içinden çıkılması zor bir duruma dönüşüyor. Bu durumda aslında bizim e, bir gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Bizler bazı şeyleri yok sayıyoruz, bazı şeyleri e, değer, kendimiz daha çok değer veriyoruz. Dolayısıyla bu kişinin kendisiyle alakalı. Sorunu e, ne kadar büyüttüğümüz ya da e, çözümü için neler yaptığımız direkt olarak bireyle alakalı. Bunun nedeni de bizler gün içerisinde milyonlarca mesaja maruz kalıyoruz. Televizyondan, e, iş arkadaşlarımızdan, ailemizden, Yani biz uykuda ortalama sekiz saat geçiyorsak günün on altı saatinde mesajla maruz kalıyoruz. Yine aynı şekilde cep telefonumuzdan da dahil olmak üzere. Bu ne demek? Her dokuz nokta altı saniyede bir mesaj alıyoruz demek. E biz bu her mesajı aldığımızda bunu sorun haline dönüştürürsek gerçekten bu bizim için oldukça zor bir durum olur. Ee, ama bu durumu üstesinden e, gelmek için de e, kendimize şunu sormalıyız. Bizler hangi mesajı almalıyız? Almak istediğimiz e, mesajı seçmek için de kendimize şunları bulmalıyız. Mesajı algılayıp kendimizi doğru ifade etmeliyiz ve dinlemeliyiz. Bunlardan sonra e, mesaj, hangi mesajı alıp almayacağımıza ona göre karar vermeliyiz. Dinlemek e, bizim için en önemli şeylerden bir tanesi profesyonel iletişimde, günlük iletişimde de aynı şekilde. İyi bir dinleyici arkadaşlar söz kesmez, yargılamaz. Önce düşünür, sonra cevap verir. E, Yüzünü konuşmacıya doğru döner ve gözlerinin içine bakar. Beden dilini gözlemler. Son sözü söylemek için çabalamaz. Yani e, sadece cevap vermek için, son sözü söylemek için mesela karşımızdaki e, konuşurken e, onu dinler ve içinden sürekli ne cevap vereceğini düşünmez. Onu gerçekten dinler. Yani etkin dinleme diyoruz biz buna. Ama karşınızda konuşurken siz sürekli ne cevap vereceğinizi düşünüyorsanız, onu nasıl alt edebileceğinizi düşünüyorsanız bu gerçek dinlemek değildir arkadaşlar. Ya görünüşte dinliyorsunuzdur, ya yüzeysel dinliyorsunuzdur, ya saplantılı dinliyorsunuzdur. Ee, son sözü söylemek için çabalamaz dedik. Karşıdakini anlamaya çalışır. Konuşma sırası kendine geldiğinde lafı değiştirmez. Yani konu e, aslında X ise hani e, o daha önce haklı olduğu Y konusunu ortaya getirip lafı değiştirmez. Ya da e, karşıdaki size, karşınızdaki kişi size bir şey anlatmaya çalışıyorsa e, mutluluğunu ya da mutsuzluğunu, işte sevincini ya da üzüntüsünü, e, belki terfi aldı, onu sizinle mutluluğunu paylaşacak. Ama siz e, onun duygu durumunun boşalmasını beklemeden hemen işte o tamam işte sen de şöyle yaparsın. Neyse tamam şimdi onu boş ver de bak ben sana ne, ne anlatacağım. Neyse onu geç de sonra konuşuruz gibi böyle zemin kaydırmalar yapmak yanlış. Ee, bizim sekiz tip dinleyicimiz var. Bir tanesi görünüşte dinleme. Bunlar dinliyormuş gibi yaparlar arkadaşlar. Aslında gerçekten sadece bedenen oradadırlar. Sizi gerçekten dinlemezler. Sadece dinliyormuş gibi yaparlar. Hı hı, ya hı gibi tepkiler verirler. İşte mimikler yaparlar. Ama olayın özüyle ilgili bir soru sorduğunuzda buna cevap veremezler. Ya da ismiyle öyle değil mi X dediğinizde mesela hı, ne demiştin, konu neydi gibi bir irkilirler bunlar genellikle. Ee, seçerek dinleme şudur: dinleyicinin sadece kendi istediği kısımları algılaması, diğer uyaranlara kulaklarını tıkaması halidir. Ee, bu da e, örnek veriyorum, E, bir şirkete girdiniz. E, or, or, orada iki kişi konuşuyor. E, iki kişi yemekte konuşurken onların tüm söylediklerini duymazsınız. Dikkat kesilmezsiniz. Ama e, daha sonra o iki kişinin işte sizin amirinizle ilgili konuştuğunu duyarsanız ona kulak kesilirsiniz ve sadece orayı din-, anlamlandırırsınız. Orayı seçerek dinlersiniz. Yani diğer tüm e, söylenenleri kulaklarınızı tıkayıp sadece kendi işinize gelen ya da kendi istediğiniz kısmı almanızı seçerek dinleme denir buna. Algıda seçiciliğe benzer biraz aslında. Algıda seçicilik de nedir? E, kişinin uyaranlara zihnini kapatarak tek bir şeye odaklanması. Örnek veriyorum, e, evden çıkarken anahtarınızı kaybettiniz. E, anahtarı içeride unuttunuz, çilingirci aradınız, etrafınızda, mahallenizde çilingirci bilmiyorsunuz. Ama daha sonra evden ilk çıktığınızda gözleriniz çilingircileri seçer. Aa, burada da varmış, burada da varmış gibi. Ya da işte evleneceksiniz, e, gözleriniz gelinlik, damatlık seçer. Ya da e, yeni bir ev alacaksınız, gözleriniz kiralık, satılık yerlere dikkat eder, dikkatini çeker gibi. Bunları biz algıda seçicilik diyoruz. Ne var? Savunmada dinleme. Ee, savunmada dinleme, pardon, saplantılı dinleme. Saplantılı dinleme arkadaşlar, siz ne derseniz deyin, karşınızdakinin durumu e, anladığı kadardır. Yani siz bunları kolay şekilde ikna edemezsiniz. Genellikle onlara kanıt sunmanız gerekir. Savunmada dinleme, kişinin kendini sürekli bir suçlama yapılıyormuş gibi dinlemesi halidir. Dolayısıyla sürekli kendini savunmaya çalışır. Sizi gerçekten dinlemez. E, tuzak kurucu dinleme sizin e, açığınızı arar. Yani mesela aynı anlama gelen bir kelime söylersiniz ama karşınızdaki der ki az önce böyle demiştin ama şimdi şöyle diyorsun, bir söylediğin bir söylediğini tutmuyor gibi e, sizi alt etmeye çalışır. E, biz bunlara tuzak kurucu dinlemek diyoruz. Genellikle alıngan insanlarda savunmada ve tuzak kurucu dinlemek görülür. O yüzden o insanlarla konuşurken e, sözlerimizi biraz daha özenli seçeriz. Yüzeysel dinleme, kişinin ayrıntılarına dikkat etmeden dinlemesidir. Bu ne demek? Ee, evde değilim ben, örnek veriyorum ve e, evdeki bir kişiden cüzdanımı içinde kimliğim var. Kimlik numaramı isteyeceğim. Diyorum ki odama gir, e, dolabımı aç, sağ tarafta küçük bir kutucuk var. Kutucuğun içinde cüzdanım, orada kimliğim var. Oradan bana numarasını ver. Şu ana kadar sadece anladığı şu, kimlik numarasını istiyorum. Ya da o kimlik numarasına ulaşacağı yer odam. Onun haricinde ayrıntılara dikkat etmeden yüzeysel dinledi. Sonra oraya gittiğinde geri arar. Neredeydi bu der. Ya da e, ner, şey hangi cüzdanındaydı, cüzdanı neredeydi gibi sorar tekrar. Biz buna yüzeysel dinleme diyoruz genellikle. Edilgin dinleme ve etkin dinleme. Edilgin dinleme kişinin kendisini e, Ayrıntılara odaklamadan, yani şöyle söyleyeyim daha çok. E, karşınızdakiyle sohbet ediyorsunuz ama size, size anladığına dair herhangi bir geri bildirimde bulunmuyor. Size herhangi bir tepki vermiyor e, ya da davranışsal olarak katılım isteyen bir durumsa ona katılmıyor. Biz buna edilgin dinleme diyoruz. Ama etkin dinleme bizim can kulağıyla dinleme dediğimiz ya da işte kulak kesilme dediğimiz, hani e, karşındakini gerçekten etkin şekilde anlamaya çalışma, dinleme ve e, onu anladığını başka kelimelerle ona ifade etme halidir ki iletişimin temelidir arkadaşlar. Etkin dinleme bizim her zaman istediğimiz durumdur. E, kişinin etkin dinlediğini belli etmek için genellikle e, yüz yüze, gözler, yani göz teması olur e, ve sizi anladığını size e, cümleleriyle ya da hareketleriyle e, geri bildirir. Eğer davranışsal bir durumsa eylem olarak da katılır. E, yani şöyle söyleyeyim, işte oğlum, yavrum, çocuğum, yarın matematik sınavın var mı? Var. Ders çalışman gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Dedi ve sonra da devam etti. Aslında geçen gün e, şu konularda eksik olduğumu görmüştüm. Ben gidip çalışayım. Bu etkin dinleme. Ya da işte biri size bir şey anlatıyor. Size diyorsunuz ki anladım, sen şimdi bugün görüşemeyiz diyorsun. O zaman sen görüşmek istediğinde bana haber vereceksin. Ben senden haber bekliyorum. Bu da mesela etkin dinlemedir. Karşınızdakini anladığını başka şekilde ifade etme. Ee, yine profesyonel iletişimde dinlemek kadar ifadelerimiz de önemlidir. Aslında normal iletişimde de bu böyle. Ses tonumuz önemli. Ses tonumuzdaki akıcılık, e, yani ne alçak ne yüksek olmalı. O dengeyi kurmalıyız. Sözcüklerin seçimi açık ve imasız olmalı. Çünkü herkes sizin iyi niyetinizi bilmeyebilir ya da psikolojik durumunuzu bilmeyebilir. Sizi anlamak zorunda değil kimse. Bu yüzden sizler sözcüklerinizin seç-, sözcük seçiminize dikkat etmek zorundasınız. Ee, vurgular baskı, şiddet mesajı netleştirir, evet, ama yanlış yerde yapılan vurgu olayın yanlış anlaşılmasına neden olabilir. E, konuşmanın içeriğinde jargon, yani özel kelimeler kullanılmamalı. Çünkü herkes aynı donanıma sahip değil arkadaşlar. Aynı bilgi düzeyinde değil. Bu yüzden karşımızdakinin anlayacağından emin olmadığımız sürece jargon kullanmıyoruz. Simgesel dilin kullanılması mecaz, abartmaya renk katar, evet, ama fazlası karşımızdakine bir güvensizlik oluşturur. O yüzden e, bu mecaz ve abartmayı da orantılı kullanmamız gerekiyor. Konuşma hızı ne hızlı ne yavaş, mizahı da yerinde kullanmamız gerekiyor ki e, örnek veriyorum, biri sizinle ciddi bir şey konuşurken siz e, hani belki karşınızdakini rahatlatmak için iyi niyetinizden yapıyorsunuz ama mizah katınca karşıdaki kişi kendini değersiz hissedebilir. Bu bir problemdir.
Ee, durum bu şekilde. Ee, genel olarak nelere dikkat etmeliyiz derseniz karşı tarafın konuşmasını kesmemeye dikkat ediyoruz. Astınız da olsa, üstünüz de olsa, sizinle aynı e, pozisyonda da olsa, denk de olsa, e, kademede de olsa konuşmasını kesmemek gerekiyor. Karşınızdakini dinlediğinizi belli etmeniz gerekiyor. Doğru zamanlamayı denk getirmek gerekiyor. Yani e, bir sunum yapacaksanız ya da bir fikir söyleyeceksiniz, olumlu ya da olumsuz, belki bir eleştiridir. Eleştiri de yine olumlu ve olumsuz olabilir gerçi. E, bu, bunları iletmek için, karşımızdakine iletmek için doğru zaman denk getirmek gerekiyor. Örnek veriyorum, biri hakkında bir eleştiride bulunacaksınız, görev arkadaşınız. Odada sekiz kişisiniz ve siz o sekiz kişinin içerisinde ona bu eleştirinizi dile getiriyorsunuz. Dolayısıyla o kişi kendini savunma ihtiyacı duyacaktır. Yani size hak verecek olsa bile size hak vermez. Çünkü o arada e, onun sürüngen beyin dediğimiz, yani kaç ya da e, savaş, e, burası devreye girer. Dolayısıyla savaşmayı seçer. Yani haklı bile olsanız size karşı gelir, kendini savunma ihtiyacı hisseder. E, bu yüzden mesela birine bir eleştiri yapacaksak birebir olmalı ve e, o olaya yönelik olmalı. Hani geçmişe, geleceğe dönük değil ya da karakterine çıkarımda bulunulmamalı. E, çıkarımlarda bulunmak, yine bulunmamaya özen göstermeliyiz. E, işte sen şöyle yaptın ama biz buna teşhis koymak da diyoruz. Sen şimdi bana yardım ediyorsun ama kesin ileride bir şey isteyeceksin. Sen şimdi böyle yaptın ama ben seni biliyorum, kesin başka bir niyetim var gibi. E, bu çıkarımlarda bulunmak e, kişiyle e, aramızdaki bağı kopartan bir durum. Bu yüzden dikkat etmeliyiz. Ön yargısız olmak her zaman önemli. E, çünkü e, ön yargı, zihnimizdeki ön yargıların e, tamamen nötr hale gelmesi iki seneye alıyormuş. E, dolayısıyla iki seneye vaktimiz olmayabilir diyoruz hep. E, bu yüzden kişilere karşı ön yargıdan, kendimize karşı da ön kabullerden uzak olmamız gerekiyor. E, beden dili, sözcük seçimi, ses tonu evet önemli. Çünkü yüzde elli beşlik bir pay beden diline ait, yüzde otuz sekizlik bir pay ses tonuna, yüzde yedilik bir pay da e, kelimelere ait iletişimde. E biz burada aslında her zaman söylediğimiz gibi ne söylediğimizden çok nasıl söylediğimiz daha önemlidir diyoruz. Yani size e, biri arabanızı, işte arabanızı park ediyorsunuz diyelim, engelli yerine park ettiniz yanlışlıkla. İşte sizi biri güvenlik görevlisi gelse ve dese ki burası engelliler için, arabanızı buradan çekin. Şimdi buna vereceğiniz tepki başka olurken işte yine o güvenlik görevlisi böyle el kol yapa yapa gelse, arabaya vursa, yüksek bir ses tonuyla burası engelliler için arabanızı buradan çekin dese, ona vereceğiniz tepki çok daha farklı olur. Aslında kelimeler aynı ama beden dili ve ses tonu e, orada sizi e, iletişimin devamını belirliyor aslında. E, bu yüzden e, beden diline, ses tonumuza e, dikkat etmeliyiz. Tabii ki kelimelere de dikkat etmeliyiz. Yani hani e, beden dili daha önemli diye ağzımıza her geleni de söylememeliyiz arkadaşlar. E, Ayrıca profesyonel iletişimde bölüm, departman büyüklüğüne göre iletişim kanalları kapatılmamalı. Yani sözlü, sözsüz, yazılı iletişimimizi e, bizler astımızla da üstümüzle de dengimizle de kurabilmeliyiz. E, işte üstlerine sadece e, yazıyla ya da işte altlarına e, işte ben altlarla muhatap olmam, onlara bir şey gönderirim, mail atarım gibi. Mesela bu tarz e, hareketler e, bizim için profesyonel iletişimde yanlış gördüğümüz hareketlerdir. Bilginiz olsun. Çalışma hayatınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.